Bence bu süreç en güzel, yani Sayın Abdullah Öcalan'ın söylediği barış sürecinin yani yaptığı en güzel şeydir. Bir 50 yıla yakın bir savaş ortamı var. Gençlerimiz dağlarda öldü. Asker öldü, polis öldü, velhasılı gerilla öldü. Bu insanlar artık bir yerden sonra siyasete dönüş olayına geldi. Bugün Kürt halkının, yani genelde Kürt halkının birlik beraberliğiyle güzel bir siyaset uygulamaları yaparlarsa, iyi bir siyaset adımı atarlarsa, özellikle bizim siyasi partiye düşüyor, DEM Parti güzel adımlarla halkla ilişkiler konusunda, halkla diyalog içinde olurlarsa bence bu süreç mükemmel bir süreç. Artık savaşın, her savaşın sonunda bir barış olması gerekir. Beklentim bence çok güzel bir şey. Zaten İmralı'dan verilen karar bizim için kırmızı çizgidir. Ne derse o. Kürtçe değiller ya. Tifak ameratı ne be? Bu belaver adı be. Birlik beraberliğimiz olmadığı müddetçe, yani bugün Berzani'nin olduğu yerde Berzani tamam, o bölgede belki bazı şeyler yapmıştır ama bana göre bir aşiret reisidir. Aşiretçilikle de olacak bir şey değil. Suriye'deki oluşum bence çok iyi bir şekilde devam ediyor. İnşallah daha iyi duruma gelir. İran'ı zaten biliyorsunuz. İran'da Kürt gençlerini, Kürt yazarlarını, Kürt gazetecilerini alıp kepçelerle asıyorlar. İsrail-İran savaşına gelince bence ben hiç üzülmüyorum şahıs olarak. Çünkü her zalimin karşısına daha büyük bir zalim çıkabilir, bunu herkes bilsin. Hep Kürtlere zulmedildi, zorbalık yapıldı bu dört parça Kürdistan'da da. Bir de mesela bizim insanlarımız hepsi dört parça değiller. Bence bir de Kızıl Kürdistan var. Yani Rusya'da bizim Karabağ denilen yerde Azerilerle Ermenilerin savaştığı bölge Kürdistan bölgesi. Yani onu kimse hesaba katmıyor. Bence o da var. Eğer bu ülkeler gerçekten demokratik bir şekilde Davranırlarsa, Kürtlerle birlik olurlarsa, Kürtlere barış eli uzatırlarsa Orta Doğu'da mükemmel bir yaşam olur, huzurlu bir yaşam olur, ekonomi, huzurlu her türlü şey yani Orta Doğu'da olur. Kürt Birliği için değil mi ya? Yani insanlar artık düşünmesi lazım. Bu yaş şeyden sonra, bu saatten sonra yo ben sosyalistim, yo ben dinciyim, yo ben bilmem şucuyum, bucuyum demenin bir anlamı yok. Ulusal soruna geldiği zaman hepimizin bir olması lazım. Düşüncen, fikrin ne olursa olsun ulusal sorunda birlik, beraberlik olursak hepimizin yararınadır. Bütün Kürt halkının, dünyanın neresinde bir Kürt varsa hepsinin yararınadır. Fakat yok o dese ben Müslümanım, o dese ben Hristiyanım, o dese ben Aleviyim, bu biraz sıkıntı olur. Çünkü orada artık Kürdistan sorunu değil, Kürt sorunu değil, orada dini sorunlar ortaya girer. O da muvaffak olamayız yani. Kürt halkına benim söyleyeceğim budur. Gelin birlik olak, el ele tutuşak. Dinler, renkler bizim için fazla önemli değil. Gelin Kürdistan'a sahip çıkalım.
Abdullah Öcalan bir talimat, PKK kurmuş olduğu örgüte bir talimat niteliğinde bir konuşma yaptı, bir mektup gönderdi. Milletvekilleri aracılığıyla. Çok kıymetli, çok değerli. Önemsenmesi gereken bir talimat, bir konuşma, bir değerlendirme. Ve akabinde PKK'de Abdullah Öcalan'ın bu talimatına uydu ve kendini lağvedi. Bu da çok kıymetli, çok değerli. Şunu söyleyeyim, Türkiye'de yaşayan herkes, her vatandaş, her birey, hem HDP tarafı hem devlet tarafı bu kıymetli olan bu sürecin değerini çok iyi bilmesi lazım. Ve tabii PKK kendini lağvettikten sonra bir Kürt olarak, birey olarak benim doğuşta fıtratı olarak bazı haklarım vardır. Devlet bunları kesinlikle pazarlık konusu yapmadan bunları vermelidir. Bunları vermelidir. Öbür taraftan HDP tarafı bundan sonraki süreçte konuşmaları, açıklamaları, faaliyetleri daha dikkatli, yani kamuoyunun hassas olduğu bir dönemdir. Her iki tarafından hassas olduğu dönemde bu açıklamaları, bu Konuşmaları, basın toplantıları, basın açıklamaları yaparken yani iki tarafın hassasiyetlerini göz önünde bulundurması lazım. Bu çok önemlidir. Çünkü hassas bir konumdan geçiyoruz. Belki Türkiye'de bazı şeydir, dış güçlerin hegemonisinde çalışan gruplar muhakkak ki vardır. Her devlette olduğu, bizde de vardır. Dışarıda bu süreci sabote etmek devletler de olabilir, istihbaratlar da olabilir, teşkilatlar da olabilir. Onun için bunlara fırsat vermemek için iki tarafın da çok dikkatli bir dil kullanması lazım ki bu kıymetli süreç taçlandırılsın ve barışla, kardeşlikle, eşit vatandaşlık duygularıyla sonlansın. Şimdi tabii birlik her zaman, her yerde, her platformda çok önemlidir. Şunu söyleyeyim, mesela Irak'taki Kürdistan bölgesi yani bağımsızlık haricinde şu anda iyi bir durumdadır. Oradaki yani sadece askeri yok, yoksa bağımsızlık haricinde tüm haklara şu anda sahiptir. Irak'ta, İran'daki Kürtlerin de aynı konumda olmasını, aynı haklara sahip olmasını şüphesiz istememiz lazım ki istiyoruz. Birlikte kuvvet oral ilkesi gerçekleşmeli. Gerçekleşmesi için ya şu anda belli konumda olan, bizi temsil eden lider olarak gördüklerimiz, bunların biraz çaba sarf etmesi, çaba sarf ederken benim liderliğimden altında ya da şunun liderliği, böyle bir ön yargı olmamalı. Yani birlik oldu mu her bölgenin, her tarafın, yani dört devletteki Kürtlerin yaşadığı temsilcileri, herkes herkesin temsilci olabilir. Ama herkes benim temsilimi dahilinde olsun fikri öne çıktı mı birlik sağlanamıyor. Böyle bir düşüncenin olmaması lazım. Benim temennim budur.
Ya her şeyden önce beklenti bu kanun durmasıdır. Siyasi tutsakların tekrar serbest bırakılması lazım. Özellikle hassas siyasi tutsaklar. Ve bu barışa da katkı sağlaması için mutlaka bir adım atılması lazım. Kürtler tarafından, Kürt Türkler tarafından. Yani artık hani hepimiz de görüyoruz ki ülkenin bir barışa ihtiyacı var. Ha bu barışı sağlaması için ne gerekirse elimizi taşın altına koymaya hazırız yani. Bunu söyleyeyim ve Selahattin Demirtaş olsun, siyasi tutsaklar olsun. Bunlar da barışa katkı sağlamaya hazır insanlardılar. Yani gerçekten artık hani zindanları boşaltılıp yerine daha barışçıl, daha kardeşçi bir yaşama sahip olmamız bence en mantıklısı, en güzelidir. Ya Kürt Birliği'nin barışı önemlisi çok önemli, çok önemli bir değeri var. Mesela şu anda biz Kürtler olarak tabii ki Sayın Öcalan'ın da özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. Sayın Öcalan da tabii ki elini taşın altına koyup Kürtler için daha iyi bir gelecek sağlamak istiyor. Ki zaten bize bunun arkasında durmamız lazım. Ki Kürdistan'ın da kurulması Gerçekten de herkesin istediği bir şeydir. Ama onu dediğim gibi bilemezsen tarih belirler. Yani biz bir şey diyemeyiz ama tabii ki herkes bu Kürdistan'ın kurulması ve dört parçanın birleşip daha barışçı bir kardeşi bir şeyde yaşamak herkes için eşdeğer bir şeydir diye düşünüyorum. Ya bu temelde Kürt Birliği'ne çağrım şudur. Birlikte birlik olalım. Birlik beraberlik için hareket edelim. Birbirimize karşı hani oyun kurmak yerine daha güzel bir şekilde karşılaşmak, daha güzel bir şekilde yakınlaşalım. Çünkü yakınlaşmak insanın en büyük ilacıdır, biliyor musun? Biz ilacımızı birbirimize yakınlaşarak, birbirimize dostluğumuzu pekiştirerek varız. Ki biz bu dostluğu pekiştirirsek inanın dünyadaki bütün Kürtler bir araya gelirse hiçbir şekilde sırtımız yere gelmez.
Savaşla insan bir yere varamaz yani. Savaşla gittikçe insanların ekonomisi bozuluyor, ekonomi çıkıyor, insanlar fakirleşiyor. İnsan fakirleştikçe yani zaten olmuyor yani gittikçe yani her şey ekonomiyle yani dünya matematiğin üzerinde duruyor yani. Yani sevgi, saygı içerisinde yaşamak varken yani öldürmenin, ölmenin, öldürmenin, savaşın yani kimseye bir faydası olamaz yani. Dilerim hiçbir dünyanın hiçbir yerinde de savaş olmasın yani barış olmasını dilerim. Yani insanlar ölmesin yani. Allah evlat acısı hiç kimseye göstermesin. Yani dünyanın neresinde olursa ırkı, cinsi, mezhebi ne olursa olsun insan insandır yani. Onun için biz Türkiye halkımızda barış süreci inşallah iyi bir sonuç verir yani. Tabii ki halkımız için çok iyi olacak yani. İyi olur yani. Valla Kürt birliği olsun, Türk birliği olsun, hangi mezhep olursa olsun birbirimize karşı dürüst olmadık sürece hiçbir yere varamayız. Dilerim inşallah barış olur. İnşallah da yani analar babalar ağlamasın. Yani bu da artık bu yöneticiler elindedir yani. Yani başka bizim elimizde olan bir şey yoktur yani. Biz vatandaş olarak sadece huzur istiyoruz. Saygı, sevgi içerisinde yaşamak istiyoruz yani.
Süreçte barış süreci iyi de güzel de fakat hükümetin fazla bir adım attığı görülmüyor. Yani ağırdan alınıyor bu işler. Yani keşke olsa da rahat etsek. Artık yeter desek ya yeter diyoruz yani artık bu barış sürecinin olması elbette ki güzel bir şeydir. Ama hükümet bunu ağırdan alıyor, çıkar için kullanıyor. Yani olmaması lazım. Barış sürecinin bir an evvel oluşmasıdır. Yani bu meclisin toplanması, bir araya gelip de bu işi bir an evvel uzatmadan çözmeleri. Dünyada olup bitenler görünüyor zaten. Yani yazıktır, günahtır. Öyle bir yerdeyiz ki yani her an işin ne olacağını kimse kestiremiyor. Barış olursa, ülkemiz huzur içinde olursa en azından hiç olmazsa bu dış güçlerden kurtuluruz. Kürtlerin birleşmesi süreç için çok olumlu bir şeydir. Artık Kürtlerin bir araya gelip birlikte hareket edip bu ülkeyi beraber yönetmişiz, beraber gelmişiz. Burada dedelerimiz burada şehit olmuşlar hep bu ülke için. Fakat beraber kardeşçe yaşamak istiyoruz. Öcalan'ın yaptığı güzel bir adımdır. İyi bir adım atmış fakat bunun devamının getirilmesi lazım. Karşı tarafın da buna e demesi lazım. Kürtlere diyorum ki artık birleşin. Bir araya gelin, söz birliği edin, beraber olun. Hangi parçada olursa olsun birlikte, birlikte hareket edin. Artık bu kan dursun, bu şeyler dursun yani. Bir ne diyeyim başka budur.
Yani şimdi kaç ay etti? 2-3 ay etti değil mi? 2-3 aydan bu yana ne değişti? Kürtlere ne verildi? Bir şey var mı ortada? Yok. Bundan 50 sene önce de söylenen kelimedir. Bugün de aynıdır. 50 sene sonra da bu kelimeler konuşulur. Bunun için buna inanç yok. Sonuçta her şeyden önce biz Kürt halkı olarak her şeyden önce özgür yaşamak istiyoruz. Her şeyden önce dilimizi özgürce konuşmak istiyoruz. Her şeyden önce ana dilimizi yasal çerçeve altına almasını istiyoruz. Bunların birisi hiç olmadıktan sonra ha barış süreci olmuş ha olmamış. Değişen hiçbir şey yok. Sadece bugüne kadar da zaten adamlar söylüyorlar. Sen istediğin yerde konuşuyorsun. Evet, ben şu anda konuşabilirim. Ama Burada konuşmak farklıdır. Üniversitede konuşmak farklıdır. Bir devlet dairesinde konuşmak farklıdır. Farklı bir yerde konuşmak farklıdır. Anlatabildim mi sana? Şimdi bunların olmadıktan sonra barış sürecinin olmuş olmamış cidden hiçbir faydası yok. Ben göremiyorum. Kendi açımdan söylüyorum. Her şeyden önce Kürt Birliği'nin olması her şeyden daha çok önemlidir. Zaten Kürt Birliği olmadıktan sonra yani barış süreci olsun veyahut da olmasın bir faydası olmayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Her şeyden önce Kürt liderlerin bir araya gelmesi ve Kürt liderlerin Kürtler için bir şey yapması gerekiyor. Barış için değil. Bak barış için demiyorum. Türkler zaten birbirleriyle barışıktırlar. Bugüne kadar ezilen zaten Kürt halkıdır, ölen Kürt halkıdır, evleri yıkılan Kürt halkıdır, cezaevlerine giren Kürt halkıdır, faili meçhul cinayetlere giden Kürt halkıdır. Ama bugün çıkıp söylüyorlar ki ha bugüne kadar olan oldu, bundan sonra olmayacak. Peki o giden canların hesabını kim verecek? Giden canların hesabını kim verecek? Evet, biz barıştık, biz abi kardeşiz. Hiçbir zaman olmadık, olamayız da. Hiç kimse kendini kandırmasın bu konuda.
Barış her zaman iyidir yani. Artık beklentimiz ne olacak? Ortadadır. O kadar, başka söyleyecek bir şey yok. Yani herkes barış istiyor. Barış olduğu zaman ekonomi, kardeşlik, özgürlük, yani her taraf iyiye gider. Ama olmadığı zaman her taraf cehennem olur. Ekonomi, hayat pahalılığı, her şey olur. Yani kısacası bu kadar. Tüm konularda bu böyledir. Birlikte kuvvet var, bu kadar. Ama inkar, savaş politikası tabii hiçbir çözüm getirmez yani. Bu da diğer çözümlere benzer aynen.
Barış tabii ki güzel bir şey. <clears throat> Özellikle Kürtlerin bu kadar baskı ve şiddet altında kaldığı bir dönemde barışı destekliyoruz. Yani diyeceğim bu. Sürece samimi yaklaşılması gerekir. Atılması, adımların atılması bir an evvel gerekir diye düşünüyorum. Çok önemli tabii ki. Çok önemli.
Bir araya gelmemeleri hep böyle <clears throat> kendi ne derler şahsi çıkarları doğrultusunda hareket etmeleri diye aklıma geliyor. Önemli bir unsur. Çok önemli bir unsur. Yani bunların birleşmesi çok önemlidir ama birleşmeseler bile tek tek de olsa bu barış süreci devam edecek.
Yani süreci umutlu görüyorum da inşallah olur. İnsanlar için, halkımız için güzel bir şey olur ama hani sonuca ulaşır mı bilemiyorum. Hani barış olsun, insanlar huzur içinde yaşasınlar. Kimse kimseyi üzmesin, kimse kimseyi öldürmesin. Çocuklarımız rahat büyüsünler, torunlarımız hani daha huzurlu bir ülkede yaşasınlar. Dışarıya gitmek istemesinler, Türkiye'de yaşasınlar. Türkiye yararlı insanlar olsunlar. Ama işte yaşanılan olaylar insanları dışarı itiyor. Hani olacaksa çabuk olsun, çabuklaştıralım, oyalamasınlar. Oyun yapmasınlar. Sadece hani sanki bir şey atıldı ortaya, bir şeyleri kapatmak için mi artık neyse. Yani o hayata geçerse çok iyi olur tabii ki.
Tabii ki burası Güneydoğu. Kürt halkının da beklentileri vardır. Barışın olması güzel. Kardeşlik her zaman için iyi. Ama tabii bunu burada çıkar menfaat gözetleyen insanlar da var. Barışı da istemeyen insanlar da var. Ama her şeye rağmen barış güzeldir, kardeşlik güzeldir. Barış olsun istiyoruz. Ama bugüne kadar tabii geçmişten bugüne Kürt halkı her zaman için sindirildi. Ha bizim de bazı haklarımız var, onlar verirse mesele yok. Bir Çanakkale'ye bakalım, yani orada Kürtler yatmıyor mu? Bu ülkeyi beraber kurduk, bu ülkede beraber yaşayacağız. Türkler kadar Kürt'ün, Kürtler kadar Türk'ün de hakkı vardır. Beraber kardeşçe yaşayacağız. Muhakkak yani barış sürecinin baltalanmaması için bir araya gelmeleri lazım. Kürt halkı için bir şeyler istemeleri lazım. Bölge için bir şeyler istemeleri lazım. Ama bunu da eğer bir araya gelip de yapamıyorlarsa o zaman liderlikten çekilsinler. Başkalarına bıraksınlar, yapan çok. Çağırın, birlik olun, kardeşçe yaşayın, insanca yaşayalım ölünceye kadar.
Vallahi barış sürecini sonuna kadar destekliyoruz. Başka <clears throat> yani gerçekten de Türkiye'nin bir barışa ihtiyacı vardır. Yani o konuda biz süreci destekliyoruz. Her şeyimizle süreci destekliyoruz. İlk önce beklentilerin barış sürecinden sonra ekonomidir. İşsizliktir. Genellikle Doğu ve Güneydoğu'da yani gerçekten de işsizlik çoktur. Yani o konuda biz umutluyuz. İnşallah bir barış süreci olur yani. Birleşmemiz önemli zaten. Birleşmese biz parçalanırız gideriz yani. Biz yani o konuda birleşme konusunda biz tam muvaffakiyet istiyoruz. Dört parçada birlik olmamızı genellikle Suriye tarafına destek vermemiz lazım. Genellikle çünkü onlar daha mazlumdur, onlar mağdurdurlar. Irak tarafı gene biraz kendi hakkında çıkıyorlar yani kendi oluşumunu yapmışlar, devletini kurmuşlar. Yani genellikle biz Suriye tarafında daha da çok taraf istiyoruz. Suriye tarafsız barış istiyoruz. Yani Türkiye'de gerçekten de hem barış hem kardeşlik istiyoruz. Bak burada Türkler de vardı. Biz ayrım yapmıyoruz hiç kimseye de. Hepsi de bizim kardeşlerimizdir. Kürdi de, Türkü de, Alevisi de, Lazı da, Çerkezi de. Hep biz kardeşimizdir. Bizim Diyarbakır'da gerçekten de hiçbir ayrım yoktur. Yani bu konuda bir barış olursa gerçekten de seviniriz. Karıştırmasınlar. Yani karıştırıcı insanlar da vardırlar. Karıştırmasınlar. Yani Kürtlerde efendim diyorlar işte Türkiye bölünür. Kesinlikle bölünmez. Daha da güçlü oluruz. Daha da kardeşliğimiz pekişir. Biz Türkiye bölünürse biz Akdeniz'i, Ege Denizi biz kime bırakacağız? Biz gelmişiz Orta Doğu'nun içerisinde biz orada toplanmışız. Yani dile Türkiye bölünür bölünmez. Daha da güçlenir. Yani birleşirse gerçekten de biz daha da çok seviniriz. Daha da memnun oluruz. Bizim kardeşliğimizdir, dostluğumuzdur. Yani biz bu konuda barış sürecine tam destek veriyoruz.
Barış süreci iyidir. Barış süreci iyidir. Niye olmaz? Kan dökülmesin, huzur olsun, barış olsun, herkes kardeşçe yaşasın. Yani iyileşelim yani artık yeterdir. Allahu Teala bizi yaratırken bizi Kürt, Türk, yani Arap'tır, şudur diye bizi yaratmadı. Bütün diller Allah'ın ayetleridir. Tamam mı? Yani nasıl İngilizce var, Almanca var, ondan sonra Fransızca var. Niye X geçiyor? Yani Kürtçe niye X geçiyor burada? Yani ayrım olmaması lazım. Adaletse herkes için eşitlik, adalet olması lazım. Adalet herkes içindir. Tamam mı? İstersen Yahudi olsun, Hristiyan olsun, ne olursa olsun herkesin hakkı var. Allah'ın toprağıdır, Allah'ın yeridir, Allah'ın arzıdır. Allah'ın arzında herkesin yeri var. Çünkü biz yaratılırken Allahu Teala bizi ayırt etmedi. Herkes kardeştir. Çok önemli yani ekonomik bakımında, ondan sonra birlik bakımında barış süreci iyi bir şeydir.
Abi inşallah hayırlısı olur. İnşallah kardeşlik gelir. Bu savaş biter. Temelimiz bu savaşların durmasıdır abi. İnşallah biter. Amacımız odur. Çocuklar ölmesin. Barışın gelmesi herkese, halka da huzur getirmesini diliyoruz. Temelimiz odur abi inşallah. Daha iyi olur. Kardeşlik daha birbirine sarılma olur. Birleşik olsa daha iyi olur. Mesela nasıl diyeyim abime, daha güzel olur. Şimdi Türk'ü Kürt'ü biz kendimiz onları kötülemiyoruz. Onlar da bizim kardeşlerimizdir. Barış süreci için çok önemlidir. Çünkü birleşmesi Türkiye açısından da iyi olur. Fayda olur mesela toplum arasında daha güzel bir yer alır. Toplumsal kardeşlik birbirine daha yakın olur. Bu kadar abi işte. İnşallah bu savaşın bir an önce bitmesini, kardeşliğin bir an önce gelmesini diliyoruz. Temelimiz odur abi inşallah.
Valla bir barış olursa bütün millet için çok iyi olur. Yani ben öyle düşünüyorum. Barış huzur getiriyor. Siz de biliyorsunuz. Barış her zaman bütün insanların, bizim insanların için çok iyidir. Yani barış gelirse çok iyi olur.